Arkadaşlar burada gördüğünüz her şey satlık.
Baba sevebilir miyim?
Ali Botanik. Çok güzel saksılar da var.
Baba.
Şu saksılar çok güzel.
Baba bunu
Şöyle. Galiba şöyle.
burada çıkıyor ya sesini.
Evet böyle çok güzel değil mi? Evet çok güzel.
Baba bu durmuyor, korkuyorsun diye.
Abi burada ne görürseniz hepsi sattık diyor. Bir de diğer taraf var. Toprak da var, kum da var.
Yok oğlum.
Her şey var burada. Hatta bir tane de minnoş var.
Baba şuradan git. Baba. <laughs>
Benim kızım da seviyor. Değil mi kızım?
Evet ama çıkıyor.
Evet titriyor. Üşüyor mu?
Oğlum düşersin, düşersin oğlum.
Düşüyor. Ben de buna bir şey seçiyorum.
Hı?
Ağzı gidelim oğlum, gel.
Ya sen de sen. Düş. Tamam.
Çok güzel.
Gel kucağıma.
Düşman sen.
Düşen lan.